Magosa Limanı'nı geçtik. Sahildeyiz. Sağa dönelim. Buranın en ikonik olan Lala Mustafa Paşa Camii'ne gidiyoruz. Hava kararmadan yakaladık. 20 dakika kapalı Maraş turu hızlandırılmış. Görülmesi gereken her yeri camiden sonra göreceğiz. Bir de önü kalabalık değilse çok iyi. Gelen müzik sesi de aşağıda. Canlı müzik yapıyorlar. Müthiş bir yapı ya. Magosa'da adımlamaya devam ediyoruz. Buraların böyle ortamı, mimarisi çok keyifli, çok farklı hissettiriyor. Burada solda Namık Kemal Zindanı var. Bu arada burasının ismi Venedik Sarayı. Venedikliler takılmış zamanında burada. Bak sağdaki lahit mi o ne? Evet, burası da Namık Kemal Zindanı.
Geç <laughs> Geç arkasına yazın.
Neymiş ya?
Kanka bu kadar mıydı bu?
Yani bir ucuna da gelsen dünyanın, Türkiye'nin çıkana bak. Konuşamam sadece Aspava. İnanılmaz ya. O Aspava'yı kim açtı buraya? Aspava ama Leicester City falan. <laughs> İçkili bir Aspava yapmışlar. Müthiş. Bak bak bak. Çakallar buldu hemen pozu.
Petek Pastanesi'ne geldik. Gazimağusa'nın en meşhur mekanlarından. Hatta en meşhuru diyebiliriz. Hellimli kol böreği, içi dolu kurabiye söyledik. Çok meşhurmuş. Kıbrıs tatlısı, çay. Karşıda da Gazimağusa Limanı Kalesi var. Böyle çok keyifli bir ortam, teras. Gelirseniz mutlaka terasa çıkın. Manzara çok iyi. İçi doluyu aç bakalım ne oluyormuş. Bakalım içine kadar dolu. Full. Güzel tok.